Merhaba arkadaşlar. Kredili binek araç satın alındığında muhasebe kaydının nasıl yapılacağı konusunda kısa bir video hazırladım. 2021 22.10.2021 tarihli Hatay Vergi Dairesi Başkanlığı'ndan istenen mukteza çerçevesinde konuyu izah edeceğim. 7104 sayılı kanunla gelir vergisinin 40. maddesinin 5. fıkrasında parantez içi hüküm eklendi. Bu eklenen hükümle binek araçlarda giderlerin tamamı kullanılamaz oldu. Ancak binek araçlarla ilgili yapılan her türlü harcamaların %70'lik kısmını işletme giderine kaydedebiliyor. Buna karşı kalan %30'luk kısmı kanunen kabul edilmeyen gider şeklinde hesaplarını alıyor ve daha sonra hiçbir şekilde bu kanunen kabul edilmeyen giderleri herhangi bir hesapta kullanamıyor. Bununla beraber binek araç kiralama ile ilgili de bir üst limit geldi. 2022 yılı için 8.000 TL'ye kadarlık kısmın tamamını gidere atabiliyoruz. Bunun karşılığında 8.000 TL'nin üzerindeki tutarları %70 şeklinde değil de kanunen kabul edilmeyen gider şeklinde hesaplarımıza kaydedebiliyoruz. Yani 8.000 TL'ye kadar giderimiz olmasına karşı 8.000 TL'nin üzerindeki tutarlar gider olarak kaydedebiliyoruz. Bunun yanında gider kısıtlamasının yanında demirbaşın, yani binek aracın aktife alınmasında da her yıl güncellenecek şekilde limit tayin edildi. 2022 yılında matrah, KDV, ÖTV dahil 430.000 TL. Aynı zamanda ikinci el araçlarda da matrah 430.000 TL olarak kayıtları alabiliyoruz. 430.000 TL'nin üzerindeki tutarları ise ayrı bir hesapta takip ederek ayrılan amortismanları giderimize atamıyoruz. Ancak binek aracı sattığımız yıl eğer işletmemize kar çıkıyorsa bu 430.000 TL'nin üzerindeki tutardan ayırdığımız amortisman giderini karımızdan düşebiliyoruz. Ayrıca 430.000 TL'ye kadar aktife alabildiğimiz binek araçlarından ayırdığımız amortisman giderinin de ancak %70'lik kısmını gider hesabımıza kaydedebiliyoruz. Kalan %30'luk kısmı da kanunen kabul edilmeyen giderler hesabında takip ediyoruz. Aynı şekilde binek araçlarımızı kredili, yani faizli olarak aldığımız zaman da bu faiz giderinde aynı şekilde %70'lik kısmını giderleştirirken kalan %30'luk kısmı da kanunen kabul edilmeyen gider hesabında takip ediyoruz.